Altını boşaltmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bütün bunlar e, aslında bir özgüvene dayanıyor. Yani sırtını, yani çözüm sürecinden e, çözüm sürecinden ziyade başka olasılıkların coğrafyada belirmiş, evet, Ortada Doğu'da değişen dengeler, işte Y P G'li kadın savaşçıları, Amerika'nın tuttuğu vizör, hani oraya tuttuğu kamera, onların işte bakın Orta Doğu'daki sekülerizmi bu e, grup e, canlı tutuyor diyerek e, Batı tarafından satın alınması o çerçevenin, o mesajın ve A B D'nin göz göre göre gerçekten orada Halep'in durumu dururken Cumhurbaşkanı dediği gibi sürekli olarak Kobani'yi kaşıyan ve oraya silah yardımı yapacağım derken silahlarını da aslında IŞİD'e kaptıran, bu türden hareketler içine girmesi Amerika'nın vesaire, e, başka başka bir yerden referansı olduklarını hissettiğini ve en azından böyle bir sezgiyle Erdoğan'ın yani daha fazla şey bekliyor.
Orta Doğu'da değişen dengelere göre tavır almak diyelim. Evet. Bir de o kadın savaşçılar dediniz ya, şöyle bir
Çözüm sürecine, barış sürecine, barışa dair, beraber yaşamaya dair, bu silahı bırakmaya dair, bu terörden vazgeçmeye dair gerçek bir niyetiniz varsa hani buna dair daha dolu bir içerik ortaya koyun. Böyle bir beklentiye uzun süredir sahip Erdoğan.
şöyle travmatik bir şeyin sonucu belki de bir Kobani miti çıktı.
Yeni bir şey değil bu aslında.
Ondan önce bir Rojava miti çıktı. Sonra bir Eşme e, miti ortaya çıktı. Yani bu genelde e, travmatik kitlelerin e, sarıldığı şey enstrümanlardır mitler bir anlamda. Halbuki Kobani'ni, Kobani'ye e, peşmerge geçişine işte Türkiye izin verdi, kapıları açtı. İşte Amerika yaklaşık e, yüz bin tona yakın bomba <laughs> bıraktı IŞİD'in üzerine Kobani'de. E, işte bine yakın sorti yaptı e, uçaklar ve ciddi bir e, hava bombardımanının sonucunda işte Y P G güçleri e, Kobani'ye tekrar e, hakim oldular. E, şimdi bu Süleyman e, Şah e, operasyonu sonrasında e, işte Y P G hakimiyetindeki e, topraklardan geçildi ve e, türbede şu an e, taşındığı yer itibariyle Y P G e, hakimiyetindeki e, bölgede konumlanmış durumda. Ve Öcalan'ın mektubunda da işte Eşme ruhu diye bir anlamda bunu gördük. Ve Genelkurmay tarafından da hızlı bir şekilde bir yalanlama geldi buna. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani e, bu bir travmatik e, tavrın sonucu e, herhalde değil mi? Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyulur ki? Barış sürecini konuşmamız gerekirken e, katkısı olmayacak unsurları böyle gündeme getiririz.
Barış e, hayata geçmedi. E, fiilen geçti ama P K K'nın silah bırakması temin edilemedi ve Öcalan'ın yakalandığı andan itibaren ve P K K'nın bir takım tezlerinden vazgeçmesinden itibaren P K K kendisini ağır bir şekilde yenilmiş hissediyor.
Bu yenilgiyi telafi edecek Devrimci Halk Savaşı adı altında işte iki bin kişinin öldüğü bir kalkışma yaptılar. Ee, sonra bir başka husus, sadece Türkiye'ye karşı yenilmiş hissetmiyor. Başlangıçtan beri çok ağır bir şekilde eleştirdikleri Barzani'ye karşı da yenilmiş hissediyorlar. Çünkü Barzani Irak e, Kürdistan'ını kurdu. Orada işleyen bir rejim var ve e, üstelik hani e, seçimler yapılan bir rejim, oradaki rejim, işleyen bir rejim. Dolayısıyla hem Türkiye'ye karşı hem de baştan beri kendini karşısında konumlandırdığı Barzani'ye karşı e, dramatik bir şekilde yenilmiş hisseden P K K aslında bunu gerçek anlamda silahtan vazgeçerek e, ve şiddetten vazgeçerek siyasi partiye dönüşmek suretiyle telafi edebilirdi.
Evet.
Ama bunu yapmak yerine her seferinde buna mümasil bir başarı aradı. O demokratik özerklik, devrimci halk savaşı stratejisi hep bunların arayışı. Suriye'deki boşluk ve Suriye iç savaşı öyle bir imkan verdi. Topografik olarak bir alana hakim olmak suretiyle hem Barzani hem de Türkiye ile o yenilgiyi rehabilite edebileceği bir alan kurmak ve o alanın üzerinden konuşmak gibi. O yüzden de bu tür e, o Rojava, Kobani etrafındaki mitler böylece oluştu. O sadece hani bir kitleyi değil, asıl itibariyle P K K'nın lider kadrosunu e, Öcalan dahil olmak üzere rehabilite eden mitlere dönüşmeye başladı bunlar. Ama bu beraberinde e, bir problem getirdi. Yani hatırlayalım, Demirtaş'ın Cumhurbaşkanlığı seçimlerindeki temel propagandası aslında